Evet sevgili Yozgat TV izleyicilerimiz, bugün Yeniyapan köyündeyiz. Akdağmadeni ilçemizin Yeniyapan köyü, yine Yeniyapan köyü muhtarımız yanımızda. Dün kendisiyle görüşmüştük ve bugün Yeniyapan köyünün tanıtımını ekranlarımıza getireceğiz. Muhtarım, önce mikrofonu sana bir vereyim. Sen kendini bir tanıt, köyün bir ihtiyacı, bir eksiği varsa onları dile getir.
Ben İsa Ceylan, Yeniyapan Köy muhtarı. Doğma büyüme Yeni Yapanlıyım. Vallahi köyümüzde ihtiyaç olarak ihtiyacımız var. Öncelikle parke taşımız eksik. Sokaklarımızın parke taşı.
Peki köyün ne kadarı parke taşı yapıldı muhtarım şu anda?
Şu anda iki esansta yapıldı. 1000 metre falan olmadı daha.
Evet.
Köyümüzde parke taşı.
Ne kadar eksiğimiz var köyün şu anda? Ne kadar eksiği var?
Vallahi çok eksiği var.
Kaç metrekare daha mesela?
Ben diyorum 10 bin, sen de 15 bin.
O derece.
O derece. Köy büyük, alan büyük.
Hmm.
Köyümüz. Ondan sonra köy konağımız eksik.
Köy konağı hiç mi yapılmadı? Daha yarım mı?
Daha hiç öncelikle yapılmış eski bir şey var.
Başladınız mı? Hmm.
Yerini, eski okulun yerini köy konağına verdik.
Hmm.
Tapusunu. Bekliyoruz işte devletimizden. El atmasını bekliyoruz oraya.
Evet.
Bu arada yurt dışındaki gurbetçilerimizden yardım bekliyoruz. Köyümüze
Ne kadar gurbetçi var muhtarım şu anda? Yeniyapan köyünde böyle izne geliyorlar mı yazın gurbetçilerimiz?
yazın izine geliyorlar. Şu anda duyduğum kadarıyla Avusturya'da gelenlerin söylemesi 120 haneye açtık diyorlar. 20 haneyi
120 hane şu anda Yeniyapan köyünde gurbetçi var. Yurt dışında olanlar.
gurbetçi Avusturya'da sade olan, Avusturya'da olan o şekilde duyuyor yani.
Sadece Avusturya'da 120 hane. Hı.
Onların söylemeleri. Bu arada Almanya'da olanlar var. Ankara'da olanlar. Bir vatanında Ankara'da vatandaşımız var, gurbetçimiz var. Onların yazın devamlı köye gelip tatillerini yapmalarını istiyoruz yani.
Evet.
Köyümüz neşeleniyor, şenleniyor.
Kaç kişi geliyor peki yazın? Kaç? 40-50 hane geliyor mu izine?
Geliyorlar. Yazın geliyorlar.
Ne yapıyorlar? Ne kadar zaman kalıyorlar köyde muhtarım?
Bir aylık, 1,5 aylık izinlerine göre, kendilerini ona göre ayarlıyorlar.
Evet.
Onun için geliyorlar yani.
Evet. Nasılsın amcam?
Köyümüzde işte.
Köyümüz eğitime çok önem veriyor yani bu hususta.
Evet.
Eğitime çok önem veriyor. Köyümüzde yetişmiş öğretmenlerimiz, doktorlarımız, böyle
Kimler var mesela köyde böyle eğitim görmüş yüksek seviyede kimler var muhtarım?
şu anda İlçe Milli Eğitim Müdürümüz kendi köylümüz.
He.
Öğretmenlerimiz, okul, Akdağ'daki büyük okulların müdürleri yeni yapanlar hepsi aşağı yukarı.
Hı.
Doktorumuz var. 2-3 tane doktorumuz çıktı Allah'a şükür.
Nerede görev yapıyor bu doktorlar muhtarım?
Biri Aydın Söke'de yapıyor, biri İstanbul'da. Sürmeli abinin oğlu İstanbul'da yapıyor herhalde. Benim bildiğim kadarıyla. Ankara'da olanlar var.
Hulusi abim emekli, Hüsnü abim.
Emekli olan öğretmenlerimiz var işte geldi ev yaptılar. Evlerinin yerlerini ağaçlandırıyorlar. Bir kendi çaplarında çalışıyorlar. Köyümüze bir şey olarak sunuyorlar yani kendilerini.
Evet. Muhtarım bugün köyün tanıtımını çekeceğiz. Nereleri çekelim? Var mı bir planın, programın var mı?
Vallahi köyü çıkıp gezeceğiz.
Beraber gezeceğiz.
Beraber gezeceğiz. Planı proje.
Üstten mi başlayak, alttan mı başlayak muhtarım?
Kendiniz bilirsiniz. Bir şey çizeriz, ona göre gezeriz.
Şey, öyle çocuklar
İstikamette.
İstikamet.
dağılmadan şey dedi ya köye hoca.
Onları
Kaçta dağılıyorlar çocuklar amca?
Çocuklar üçte mi üçte mi?
2,5 işte falan çıkıyorlar yani.
3, 3.30'da dağılıyorlarmış.
Evet.
Daha zamanımız var. Saat 2 şu anda. Gideriz, oraya da gideriz. Okuldakiler bu köyün çocukları mı yoksa diğer köyden mi?
Taşımalı sistem olduğu için köyümüzde taşımalı sistem 8 yıllık okulumuz var.
Hmm. He. Hangi köylerden geliyorlar muhtarım buraya?
Bura Gündüzler Paşa Bey.
Gündüzler, Paşabey.
Önceden 13 fare köy geliyordu.
He, 13 köyün.
13 tane köy geliyordu. Şimdi 2 köye düşürdük Allah'a şükür.
Neden?
Ya bu ben ne bileyim gayri siyasi mi diyeyim, şey mi diyeyim yani.
He.
İstememez.
İstememezlik mi?
İyi mi oldu, kötü mü oldu yani?
Okulu bak kötü oldu.
Çok gelince ne oluyordu, az gelince ne oluyor?
Şimdi o zaman çok olsaydı sistem daha iyiydi.
Nasıl iyiydi mesela?
Öğrenci, öğretmen, ücretli öğretmen oluyordu.
Hı. Hı.
Şimdi ücretli öğretmenlerle çalışıyorduk mesela. Önceden her branşın öğretmeni vardı.
Hı.
Çocuk çoğudu.
Nereye gitti o çocuklar, nereye gitti o?
Bu çocuklar
Nereye? Pazarcıya mı gidiyorlar?
okulumuz yetersiz dediler bize. Önceden 2000'li yıllarda.
Hı.
Benim dayımdı muhtar.
Hı.
Milli Eğitim Müdürü'yle işte istişare yaparak köyünüzü okulu kaldırmıyor dedim. Bu 8 yıllık okulu bizim köy kendi yaptı.
Hı.
Onu şey.
8, 10 derslik 8 yıllık.
Dışarıdaki gurbetçilerimizin desteğiyle gitti muhtarımız oradan, o zamanın muhtarı para topladı, getirdi. Biz de burada köylü vatandaş olarak kumunu, çimentosunu, taşını el birliğiyle yaptık, biriktirdik, çalıştık, dedinlik, okulumuzu diktik ayağa. Öğrenciye yetersiz diyeyim.
Evet.
Biz yaptık diyeyim, Milli Eğitim, o zamanın Milli Eğitim Müdürü yakın çevre köylere de yeni yapan yapıyor da siz niye yapamıyorsunuz diye. Gitti Bahçece bir okul yaptırdı. Gitti Gündüzlere yaptırdı. Boğazköy'e yaptırdı. Bulgurlu'ya yaptırdı diyerken öğrenci bölündü.
Hı.
Şu anda Bulgurlu 5 kilometre bizim köye, 13 kilometre, 17 kilometre Melikli'ye öğrenci götürüyor.
Hı.
Yani kitaba da sığmıyor. Şeyde yani Haka'da.
Evet.
Sağroğlu 4 kilometre buraya, benim köye. Gidek gerek levhaya görek istersen. 4 kilometre. 4 kilometreye geldikten sonra 9 kilometre Bahçacı'ya götürüyorlar.
Hı.
Yani bu düzensizliğe bir şey bulunmasını istiyorum yani.
Adaletsizlik var yani diyorsun.
Adaletsizliğe bir düzenleme getirmesini istiyorum yani.
Evet.
Köyümüz merkezi bir köy. Sağlık ocağımız vardı.
Hı.
Allah'a şükür o da kapandı.
Niye kapandı Sağlık Ocağı?
Sağlık ocağı bir aile hekimliği diye bir şey çarptılar.
Hı.
Önceden doktorumuzdan al da doktorundan hizmetçisine kadar her personel vardı.
Hı. Ne zaman bu sene kaçtaydı bu?
Ebesi, hemşire, hani bu epey oldu. İlk 1990'larda vardı. 2000'li yıllara gelince yavaş yavaş çekmeye başladılar.
Evet.
Şimdi kara kilit asılı.
Hı.
Gider biraz sonra gidip göreceğiz yani. Sağlık hocamızın yerini, okulumuzun yerini, ne derece haklı olduğumuzu siz de göreceksiniz.
Evet.
Yani en azından bir ebe olsa bizim köylü yaşlı nüfus kaldı. Gençlerimiz hep gurbette. Onun için tansiyonu olan oluyor, ilaç yazdırması oluyor, iğnesi oluyor. Kalkıp Akdağmaden'e gidiyor. Bir ilaç yazdırmaya ben annem mesela felçli. İlacı bitiyor, hastayı getir diyor. En azından burada olsa arabanın götürüp arabanın içinde görse getirsin. Ama ben Akdağ'a götürüp hastaneye çağırtamıyorum.
Evet.
Bunlar yani bir sıkıntı. Bu devletimizin bunlara bir el atması lazım. En azından bir ebe yahut da bir hemşire. Sağlık ocağımızın canlanması için.
Evet.
Vallahi kendi çabalarımızla işte göreceğiz. Minaremizi diktik. Sağ olsun yine gurbetçi vatandaşlarımızın, yurt içindeki gurbetçilerimizin desteğiyle.
Evet.
Yani Ne olursa hep köy vatandaşı el birliğiyle. Yine birlik beraberlik olup aynı şekilde bir dernek kursalar köylümüz.
Yok mu köyünüzün bir derneği, yok mu Yeniyapan Köy Derneği?
Şu anda yok.
Senede bir gün şenlik yapsanız, şöyle köyün sorunlarını dile getirseniz.
Ben de onu istiyorum. Gurbetçilerimizden yani onu istiyorum. Bir araya gelsinler, bir dernek kursunlar, bir şenlik düzenlesinler. O gün hep beraber olsunlar. Böyle köyümüzün ihtiyaçlarına el atıyorlar sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Daha iyi olur.
Evet.
Dernek başkanlarımızdan, dernek başkan...
Dernek olsa çok güzel olur. Köy için dernek demek köyün bütün ihtiyaçlarını dile getiren böyle senenin belirli günlerinde bir şenlik yaparsınız.
Doğru. Biz de onu istiyoruz yani.
Milleti bir araya getiririz.
Biz de bekleriz onları.
Sıla-i rahim yaptırırsınız.
Gurbetçi vatandaşlarımızdan.
Güzel olur yani. Dernek demek yardımlaşmak demek, köyde yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmek.
Evet. Sağ olsunlar. Bir şey dediğimiz zaman ikilemiyorlar ama kendi çaplarında böyle bir dernek kursalar da köyümüzün şu ihtiyacı varmış.
Yok mu köyde böyle eğitimli kimse, böyle aktif bir insan mesela?
Beraberlik var, Allah'a şükür var. Eğitimli, emekli olan öğretmenlerimiz var.
Böyle bir şeye
Emekli olan polislerimiz var yani.
bir dernek kursanız, Yeni Yapan Yardımlaşma Derneği diye böyle.
Ben de onu istiyorum yani. Avusturya'dakiler kendi aralarında bir dernek kursalar.
Hı.
Köy ihtiyaçlarını karşılamak için.
Evet.
Oluyor ya. Yani şimdi parke taşının %50'sini biz karşılasak, %50'si de devlet karşılasa seve seve her şeyi yapılır.
Hı. Tabii.
Yani bu ihtiyaç. Devletimizin de gücü bazı yerlerde yetmiyor yani para. Hep de devletimize yüklemek de olmuyor yani.
Evet.
Elimizden geldiği kadar bilmiyorum o.
Köyün başka ne sorunları var muhtarım?
Başka sorunu parke var, su sorunu var.
Parke sıkıntısı var dedin. Su sorunu var dedin.
Terkos suyumuz kesilmişti. Bu dönem işte 8. ayda 10'unda 15'inde özel idaremizden kepçe getirdik. Tekrar eştirdik. Terkosa depoya bağladık ama yetersiz.
Hı.
2 günde, 3 günde bir koyuyoruz. O da ihtiyaçlarını gidereceği kadar anca. Devamlı sürekli olmasını istiyoruz yani. Terkos sularımızın da akmasını.
Evet. Peki daha önceki muhtarımız köy için neler yaptı? Sen ne yapmayı düşünüyorsun? Planda neler var? Muhtarlığın döneminde köyün hangi sıkıntılarına?
Vallahi her muhtar geldiğinde köye bir yarayışlı olmak için geliyor.
Hı.
Bir çivi çaktılar. Allah razı olsun hepsinden. Şu ana kadar gelmiş geçmiş muhtarlarımızdan. Demin dediğim gibi 8 yıllık eğitimi biri yaptı.
Hı.
Minaremize gitti, benden önceki muhtar arkadaşım gitti, para topladı. O yaptı. Başka ufak tefek şeyler de var, hizmetleri var mesela. Onları gözle görükenleri.
Benim de amacım var yani şimdi bir köy odası kurmak, köy konağını yaptırtmak, parke taşını yaptırtmak.
Evet.
Biz de devletimizden istiyoruz ama devletimiz şu anda sıkıntılı olduğunu bildiriyor. Kaymakamımızın yanına gidiyor.
Ödenek yok mu diyor.
Ödenek yok diyor. Sıkıntılı devlet.
Hı.
Siz de biliyorsunuz yani bu dönem öyle dönem. İnşallah önümüzdeki senelerce.
Bazı köylere gidiyoruz muhtarım. Köylerde her taraf parke taşı yapılmış böyle. O köylerin bir özelliği mi var yoksa
Vallahi bilemiyorum ben de. Özelliği mi var? Gayrı şeyi mi var?
yani çoğu köylerde mesela parke döşenmiş, bazı köylere de hiç parke gitmemiş, az gitmiş.
Da bizim köyde mesela iki seansta geldi, az geldi.
Hı.
Ha şimdi gidip gezip göreceğiz yani onları.
Evet.
Bazı köylerde aşırı veriyorlar. Bu adaletsizlik mi diye gayrı.
Evet. Bir de muhtarım genellikle gurbetçilerimizden çok talep var. Yeni yapan köyünü neden çekmiyorsunuz dediler. Bugün nereleri çekelim, kimi çekelim, nereyi, kimi görmek isterler onlar?
Vallahi köyün çevresini görmek isterler. Yaşlarımızı görmek isterler. Kendi evlerini görmek isterler.
Evet.
Böyle köyün çevremizi gezeriz bak.
Bu arada kendini hiç tanıtmadın muhtarım sen. Çoluk çocuk var mı?
Ben tanıttım mı?
Anne baba yaşıyor mu? Hayatta mı? Onlara da bir mikrofon tutalım yani. Şimdi bir saat boyunca sen konuşacak halin yok muhtarım.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Ha, bu arada sponsor ben oldum diye devamlı sen konuşmak zorunda değilsin muhtarım. Amcam neyin oluyor senin?
Babam.
O zaman bir de ona mikrofon tutar. Şöyle bir platformdan bir amca gel bakayım şuraya bir otur bakayım. Gel azıcık da seni konuşturak yani. Hep muhtar konuşmasın yani, değil mi? Ana bak kablonun altından geçiyor, üstünden geçmiyor da.
<laughs>
Senin adın ne amca?
Rami.
Rami.
Ha. Evet.
Ne yapıyorsun amca? Neyle uğraşıyorsun?
Ben ne mi yapıyorum? Çiftçilikle şeyle uğraşıyoruz.
He.
Ben.
Çiftçilikle kaç yıldır çiftçilikle uğraşıyorsun? Arazi çok mu?
Kendimize idare ediyor, yetiyor.
Kaç dönüm arazi var?
200'ü diye böldük.
Kaç kardeşidin sen?
2.
İki kardeşidin, yüzer dönüm bölüştünüz değil mi?
Ha. Ha. Ha.
Kaç çocuk var senin?
6.
6. Adam başı 15 dönüm düşüyor değil mi?
<laughs>
Azmış eğer gittikçe azalıyor, gittikçe azalıyor. Değil mi?
Şimdi dağıttık da.
Etçik arazi alsaydın şöyle çocuklara biraz çoğaltsaydın ne oluyor? Boşa mı çalışıyorsun, ne oluyor?
Çocuklar ne? Boşa değil, boşa değil.
Nasıl değil?
2 tane çocuk yolladım ben.
Nereye?
Avusturya'ya.
He?
Ha, biri orada kaldı, biri beceremedi. Çalıştı, çalıştı, götürdü makineye attı.
He.
10-11 sene orada kaldı.
Azıcık para göndersin de azıcık da sen arazi al eğer ne olacak yani?
Ne?
Biraz çoğalt yani, bölüştürdüğün zaman adam başı 15 dönüm düşüyor, olmuyor ya amca ya.
Yeter hepsine.
Yeter.
Bir tek bu var.
Gözünün önüne baksınlar diyorsun değil mi?
<laughs>
Ya o da şimdi İzmir'de Allah'a şükür kendini biliyor.
Nasıl çocukların durumu nasıl?
İyice kendilerini idare ediyor işte.
Kaç çocuk var?
3 oğlan, 3 kız.
3 oğlan, 3 kız.
Hı.
Kızlar evlendi gitti.
Evlendi.
Oğlanlar nerede? Biri yanında.
Biri yanımda, birisi İzmir'de, biri de Avusturya'da.
Diğer ikisi de İzmir'de. Biri de Avusturya'da.
Ha.
Yanına geliyorlar mı çocuklar?
Geliyorlar, yine geliyorlar ya.
Yazın geliyorlar izne.
Ha, yazın gel.
Sana ne diyorlar bu köyde?
Ben mi?
He, lakabını söyle.
<laughs> Korrami diyorlar.
Ne diyorlar?
<laughs> Korrami.
Kör Rahmi mi diyorlar? Körlük var mı? Şu kaç?
Ne ettim?
Şu kaç?
2, 2, 3. Yazdı.
Yok ya, sende bir şey yok ya.
<laughs> Kamera gitsin diyeyim.
Şu kaç şu?
2, 3,
Yok, körlük yok sende.
<laughs> 5.
Niye öyle demişler o zaman?
He?
Niye öyle demişler?
Ya burada takıyorlar, takıyor.
Herkese bir lakap takıyorlar da sen nerede bir körlük yaptın da sana öyle kör Rahmi dediler?
<laughs> Ben de böyle dediler.
Nereden icap etti yani?
Oluşundan öyle gidiyor ben de.
Kaç yaşından beri sana kör Rahmi diyorlar?
Ben de bileyim. 30 yaşından bu yana daha taşta.
Gençliğinden beri, gençken biri elle sana lakap taktı.
He. Ya korrami diyorlar işte böyle şey, la toktular.
Hangi lakaplar var bu köyde?
He. Nedir?
Hangi lakaplar var?
Genellikle kordur.
<laughs> Korlar çok. <laughs>
Lakapları bir say bakayım. He.
Laplı, laplı, he.
Kimler var lakap?
He.
Say bakayım şu lakapları. Köyde hangi lakaplar var?
Laf genellikle o ya.
Anlayamadım ki. He?
Anlayayım.
Davut Bey.
Kulağı duymuyor mu bunun?
Yok.
Kör Rahmi diyene kadar sağ Rahmi deselermiş daha iyi olurmuş ya.
<laughs> Yok, yaşlandım, yaşlandım.
Kulağı nasıl duyuyor amca? Ne yaşlısı, sen benden genç duruyorsun amca ya.
Vallahi. Anam 81 yaşındayım ben.
Yaşlılığını. 81 ne ki 81 daha ya?
Anam. Biz oraya bekliyoruz.
Tersine çevirsen 18.
Senin daha bir 40 yıl giderin var amca ya.
Kaç?
40 yıl daha giderin var yani. Kendini yaşlı şey yapma yani.
Abi yeter gel. Vallahi.
Halam yaşıyor mu? Avrat yaşıyor mu?
Daha yaşıyor orada.
Nerede?
Daha koç gibi oturuyor bak.
Bakayım hele.
Daha bak daha bu.
Şu baştaki halam mı?
Ha.
He. Nereli halam nereli?
Buralı.
Buradan mı gelin getirdin?
Köyün.
Başlık falan verdin mi ona?
O zaman başlık vardı. 4500 lira para aldı.
Ne ediyordu 4500'e ne ediyordu?
Hiçbir şey ne? Şimdi ne ki bir tane şey almışsın. Sigara.
He.
4500 milyar değil, milyon da değil.
Şimdikinin parasıyla ne eder işte? O zamanın 4500'ü şimdikinin parasıyla ne eder?
He. Vallahi ben ne de hesap edin işte.
60 sene öncesi.
<laughs>
<laughs>
He.
Ne? Onu verene kadar.
Çocuklara bir selam gönder.
Kime?
Çocuklara selam gönder. Akşam seni izleyecekler. Görürler.
<laughs> Nasıl gönder? <laughs>
Selamı de gönder. Ne gönder?
Torunlara selam gönder. Torunun yok mu?
Torunum var orada.
Kaç tane?
Şimdi Avusturya'da 3 tane var.
He. Say hepsini say bak, selam gönder. Dedem bize selam göndermedi dersin sonra bak.
Köydeki gurbetçiler.
Haberin olsun.
Gönder.
Gönder o zaman, gönderik de ya.
Torunlarım adını diyor mu ki? <laughs> Fatma Gül şey gibi.
De adını söyle.
Fatma Gül, Rami, Damla, ne? Sümmani, oğlum, gelinim. Hepinize de Kadriye'de, hepinize de selam ederim. İzmir'dekilerine, Melike, <laughs> Melike neydi? Melek, ben de sanki adam.
He, İzmir'deki.
Hepsine de selam ederim, torunlara da. Karıştırdım.
Tamam, halama mikrofon ver, bir de halam selam göndersin şöyle çocuklara.
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.